Patlıcan dolması. Ailece bu güzel patlıcanlı yemeğin zevkini çıkarabilmeniz için leziz bir tarif. Her patlıcan büyüklüğüne göre sapa yakın bir yerden kesilir. Parçalar alüminyum folyo içine yerleştirilir, üzerine tuz, karabiber ve altın hasat sızma zeytinyağı dökülür. İyice kapatılıp iki yüz santigrat derecedeki fırında otuz dakika pişirilir. Piştikten sonra patlıcanın kabukları soyulur ve küçük bir kaşık yardımıyla içindeki çekirdekler çıkarılır. İçi hazırlamak için bir tavaya altın hasat sızma zeytinyağı konur ve doğranmış olan soğan eklenir. Doğranmış sarımsak, rendelenmiş zencefil, börülce ve bir miktar çili biberi eklenir. Karıştırılıp beş dakika kadar pişmesi sağlanır. Ardından kestaneler, küp şeklindeki domatesler ve elle parçalanmış olan çiğ ıspanak yaprakları ilave edilir. Son olarak kişniş eklenir ve on dakika pişmesi sağlanır. Patlıcanlardan artan iç kısım eklenir. Tuz ve biberle tatlandırılır. Patlıcanlar doldurulduktan sonra yüz altmış derecelik fırında yirmi dakika kadar pişirilir. Sunum için patlıcanın küçük parçalarını kişniş ve susam tohumuyla süsleyerek kullanabilirsiniz.